Her yıl milyonlarca insan dünyanın dört bir yanından tek bir yöne döner, Kabe'ye. O yapının köşesinde, siyah ipek örtünün hemen altında küçük ama sonsuz bir sembol parıldar: Hacerü'l-Esved. Rivayete göre bu taş cennetten inmiştir. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail, Kabe'nin temellerini yükseltirken bu taşı kutsal yapının köşesine yerleştirmiştir. Yüzyıllar boyunca insanların dokunuşuyla kararan bu taş, bir zamanlar bembeyazdı denir. Ama Hacerülesved'in anlamı sadece dini değil, insanidir de. Çünkü o, insanlığın Allah'a uzattığı en kadim selamdır. Hac sırasında her inanan o taşa yaklaşır. Kimisi öper, kimisi sadece elini kaldırıp uzaktan selamlar. Ama hepsi bilir ki bu taş, Allah'ın yeryüzüne bıraktığı bir hatıradır. Binlerce yıldır aynı yerde duran bu taş, zamanın akışına meydan okuyarak tek bir mesaj fısıldar. Değişen dünya içinde değişmeyen bir inanç var.